Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plants vs. Zombies serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bugün de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Adventure diyelim. Maceraya devam edelim arkadaşlar. Hadi bakayım. Bu arada bayağı bir uzun sürecek bu oyun. Şimdiden söyleyeyim size. Hayvan gibi uzun süreceğini söyleyebilirim. 6'ya tıkladım. 6'yı oynamış mıydık bilmiyorum. Bir bakalım. Bu 6. Yani oynadık sanırım burayı ya biz. Yok abi. Burayı ben oynamıştım. Aynen. Exit çıkış diyelim. Hadi bakayım. 6'yı oynadık. Yani oynamadığımızı şöyle gösteriyor zaten. Aynen. Aynen abi. Güzel. Güzel. Şöyle 8'den devam edelim. Hadi bakayım. Let's go abi. Tamam. 8'den yargı dağıta dağıta devam edebiliriz. Şunu seçtim. Şunu, şunu. Şunu. Ve şunu seçtim abi. Hızlı bir şekilde devam. Evet. Tamam. Devam kanka. Ha, let's rock <laughs> demem lazım. Onu görmedim. Kusura bakmayın. Şöyle hızlı bir şekilde şu ayçiçeklerini koyarak devam edelim. Her zamanki gibi. Nice abi. Devam. Gün 8'deyiz. Bu sefer evi korumaya çalışmıyoruz. Şöyle koyalım şundan. Şundan yapıştır. Şöyle alabiliriz. Devam. Şunu da koyalım abi. Okey. Şundan yapıştır. Güzel. Şimdilik iyiyiz abi. Şimdilik gayet iyiyiz. Şöyle yapacağım. Şöyle bir de şundan koyalım. Yapıştır aga. Yapıştır yapıştır. Şunu şuraya aldım. Let's go. Şu güçlendiriciyi şeye bastım abi. Hızlı bir şekilde yapıştıralım.
Şundan koy. Bir de şöyle koyabiliriz. Bum. Dondursun onları bir. Tamam. Oğlum çok heyecanlı ya. Bir dakika. Şöyle. İkisini de parçalasın. Benim enerjilerimi mi çalacağını düşünüyorsun lan sen? Ha? Hayırdır oğlum? Sen benim enerjilerimi mi çalacağını zannettin? Şöyle koydum abi. Hızlı bir şekilde şu kalkan olayını da koyalım. Şundan da koy. Hop. Sakin. Sakin karşı. Sakin. Güzel. Gayet güzel bir bölüm. Gayet güzel bir bölüm. Nice abi. Yapıştır. Mük. Yapıştır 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 abi. Şöyle bir enerjilerimizi alalım. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz abi. Nice. Tamam. Tamam, güzel. Bu neymiş abi? Para kesesi. Ne para kesesi diyorum ya, ne parası? Altın kesesi mi neyse işte. Next level diyelim. Okey. Yeni bir şey açacakmış bize. Ne lan o? Bitki. Yani ne olabilir ki? Bitki oyunundayız yani. Şunu, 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 şunu ve şunu seçtim. Let's go. Şöyle yapalım. Şeyleri yükseltebiliyorsak şu bitkileri yükseltmek istiyorum. Let's go abi. Şöyle koyabiliriz. Bin şuna bas. Şuradan hızlı bir şekilde yapıştır. Tamam. Şöyle koyduk. 1000 ver. Bunu bir yok etsin. Okey. Şöyle yapabiliriz. Şöyle koydum abi. Şuraya da bir dondurucu bitkiden koyalım. Yapıştır. Yapıştır yapıştır. Şöyle 1000 yapıştır abi şundan da. Ve bize bir güneş ver. Heh. Şöyle şu güneşlerden de şuraya yapıştırdım. Tamam, gayet iyiyiz şu anda. Nice abi. Hızlı bir şekilde şu bitkilerimizi çoğalttık mı işimiz gıcır abi.
Şunu basacağım, şu önündeki şeyleri bir yok etsin. Şöyle. Şundan koyabiliriz. Şundan yapıştır. Şundan yapıştır. Şunu koy. Bir ezsin onları. Gelenleri. Şöyle abi. Bir tur daha bitki koyup önüne şey koyacağım. Savunma olayından. Tamam. Keşke şeye bassaydım ya. Güneşe ama. Bir tık heyecan yaptım. Bir tık heyecan yaptım. Tamam. Okeyiz, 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 okeyiz. Okeyiz abi. Okeyiz. Şunu aldım. Şunu koydum şunun yerine. Bas şunu. Şöyle koydum. Tamam. Şunları savunsun. İyiyiz abi şimdilik. Şimdilik iyiyiz. Gayet güzel. Yapıştır. Tamam. Evet. Yeni bitkimiz açıldı. Bu neymiş abi? <laughs> Şey lan bu. Sarmaşık gibi. Dikenli sarmaşık değil mi bu? Paint give to remove the grief. Yani ne şu ne lan? Ortadaki. Neyse önemli değil. Next level diyelim. Yeni level'a geç abi. Evet. Klasik aynı şeyleri seçebiliriz. Let's go. Boom. Come on, hadi bakayım abi. Gel kardeşim. Şuradan ben bitkileri koyuyorum. Şöyle. Let's go. Boom. Yapıştıralım. Yapıştır yapıştır. Yapıştır kardeşim. Kardeşim benim be. Evet. Şu şeyi bir kırarsak şu önümüzdeki taşları maçları mükemmel olacak. Şöyle yapalım. Mükemmel. Let's go abi. Let's go. Şeyler çok daha iyi. Şu Şu şeyleri nereye koyuyoruz lan? Şu yeni açılan bitki. Aa, onları yok ediyor. Oha, çok iyiymiş. Lan. Çok iyi, çok iyi abi, tamam. Çok iyiymiş o. Mükemmel ötesi. Al onu aşağı. Güzel. Mükemmel oldu. Şuradan şunu koyalım. Şunu bir dondur sen kanka. Bum. Şu gitsin bir. Tamamdır. Tamam. Savunmamızı koyalım abi. Şundan yapıştıralım. Tamam. Nice. Oğlum çok iyi. Çok heyecanlı ya. Şu anda çok aşırı zevk alıyorum oyundan. Mükemmel. Çek abi şundan. Tamam. Şunu koy. Güzel. Şşş, karşım sakin ol. Şöyle yapıştırdım. Şundan koyalım. Hop hop. Şşş. Benim şeyleri niye alıyorsun lan sen? Lanet zombi. Savunma bitkilerinden koymamız lazım. Hop hop. Dur dur kardeşim. Dur. Benim enerjileri çekiyor ya. Trek. Dur abi. Oğlum şu patates dolsun artık ha. Çok zor durumdayım. Tamam. Delsin abi. Tamam. Nice. Güzel güzel abi. Güzel abi. Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde. Doldur. Doldur. Yapıştır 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 abi. Heh. Dur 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 dur. Şuradan şu şeylerden koyalım. Güzel. Tamamladık. Nice abi. 1000'den fazla da şey geldi. Okey. Next level diyelim. Güzel geçti. Güzel geçti. Bir an dedim. Cırta bağladık ama sonlara doğru daha çok şeye ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. Bu saldırı bitkilerine daha çok ihtiyacımız oluyor. Continue diyelim abi. Okey. Let's go abi. Evet, hadi bakayım.
Ya önlerine bir tane şey, şunu koyalım bir. Önlerine bir tane savunma bitkisinden koysak yeterli diye düşünüyorum. Şey savunma bitkisi diyorum ya. Şu saldırı bezelye atardan. İsmine de bir karar veremedim ha. Şöyle koyacağım. Şunları alsın abi aşağıya. Şeyler. Bu bitkiler. Tamam. Nice. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Şundan koyalım. Şöyle 175'lik şundan koyabiliriz. Tamam. Mük. Bas abi şuna. Şöyle koyduk. Mükemmel. Şöyle şu koyalım. Şunu koyalım. Güzel gidiyoruz abi. Gayet güzel gidiyoruz şu anda. Hızlı bir şekilde. Şunları savunuruz diye düşünüyorum. Vurun abi hızlı bir şekilde. Vurun vurun vurun. Let's go. Al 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 al. Tamam. Şu önlere şey, şu patateslerden koymaya devam edeceğim. Bir dolsa. Doldun mu? Ha, güzel abi. Şöyle şundan koyabiliriz. Şu şeyden nefret ediyorum. Şu benim enerjilerimi çalan zombi var ya. Lanet olası. Gerçekten nefret ediyorum şundan ya. Şöyle bir ver kanka. Eyvallah. Şundan koyduk. Bak sakın öldürme o zombiyi. Şey bitki ya abi, hayvan gibi pahalıya koyduğum bitkiyi öldürdü ya. Bak yine öldürme onu. Heh. Lanet olası ya. Hadi aga, ha tamam. Güzel maç bitti. Güzel abi, gayet iyiydi. Açalım. Ne çıkacak? 3000. İyi. Eyvallah. Ha, 4 tane güçlendirmesinden açıldı. Bitki açılmadı mı? Demek ki açılmadı. Kilit gösteriyordu daha. Aa, açılmış lan. Tamam.
Next level diyelim. Devam. Şimdilik abi yüzümüzü güldü. Ne oldu lan? Yüzümüzü güldürüyor şeyler. Bitkilerimizin level'ları. O da şimdilik <laughs> yani. Şurayı 650'ye açabiliyormuşuz. Aç, tamam. Bir tane daha açabiliyoruz mu? Yo. Şöyle koydum. Şöyle koydum. Tamam. Oraları açtık. Nice. Devam abi. Hadi bakayım. Yapıştırdım. Allah'tan şu şeyler hızlı doluyor ya. Neydi? Şu ay çiçekleri. Tamam. Şöyle yaptım. Mükemmel. Şöyle koyduk mu abi? Şimdi şeye geçebiliriz. Şu marul atarlardan koyacağım şeylere. Arkalara. Elimden geldiğince. Çünkü direkt onlar zombiye hedef alıyor. Şunlardan yapıştıralım. Hop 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 hop. Dur. Şeyleri kaçırıyorum lan. Sakin ol. Sakin olun zombiler. Sadece içinizden geçeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Şöyle yaptık. Yapıştır. Mük. Şunu bir dondur sen abi. Hop hop hop. Şşş. Kaçırmamam lazım şu şeyleri. Enerjileri abi. Ağzımı açıp da kaçırmamam lazım. Zaten anca geliyor. Hı, güzel. Bastım. Mük. Mük mük mük. Aga. Hop hop hop, sakin. Siz bir ölün. Mükemmel oldu. Hop hop hop. Lan sakin olun. Bir yavaş gelin. O kadar elim hızlı değil. Birader. Şundan bir bas. Nice abi. Şu marul atara atmamız daha iyi ya. Marul atıyor ya. Marul mu neyse artık o.
Hızlı bir şekilde şunlardan koyabiliriz. Şunları topla. Biraz daha geriden mi koysaydım ya? Biraz daha geriden koyalım abi. Şu savunma bitkilerini abi. Kusura bakmayın, aklıma gelmiyor bazen. Heyecanlanıyorum şu anda. Şöyle alalım. Tamam. Okey. Şimdi iyiyiz. Tamam. Bu bölümü de geçtik abi. Gayet iyiydi. Gayet iyiydi. Ver bakayım ne vereceksin. Ve ne bu? Ne kadar? 3000. İyi. 3000 daha geldi. Bunda güç puanı gelmiş. Okey. Buna güç puanı. Continue diyelim. Devam. Bu ne biçim açılış ekranı lan? Bir şeyler diyor ama anlamadım. Neyse, önemli değil. Biz devam edelim. Türkçe dil desteği olsaydı keşke be. 2, 4, 6. Ben açmamış mıydım daha fazla? O bir oyunluk muydu? Bilmiyorum. Herhalde bir oyunluktu yani. Daha çok açmıştım gibi. Şey açtım da işte yani niye gelmedi? Şuralara koyabiliyoruz mu bir şeyler? Şuraya koyabiliyoruz. Okey. Kürekle buraları temizleyebiliyoruz mu? Yok. Nasıl olacak o? Şöyle yapacağız madem. İlginç abi. Şu marul atarlardan koysam daha iyi olur da. Şunu bir al. Elim alışmış şu şeylere. Şunlardan koyacağım. Tamam. İyiyiz şu anda. Mük. Hı, tamam. Let's go, let's go. Şöyle şunu şuraya yapıştırdım. Şunu koydum. Tamam. Bunu da aldık. Nice.
Siz bir dağılın abi. Boom. Güzel. Şunu da bir yapıştırdık. Şunu da bir alalım abi. Hızlı bir şekilde. Tamam. Hop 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 hop. Enerjilerimi ver lan. Tamam. Şunu yapıştır bir. Ver abi, ver abi. Okey. Şuradan dondurma olayını koyalım. Hızlı bir şekilde. Ve bir dakika. Şu marula at abi şunları. Savunsun. Tamam. Şunu koy. Güzel güzel ilerliyoruz abi şimdilik. Güzel ilerliyoruz. Evet, aldık. Mük. Marul'un level'ı mı arttı ya? Ne oldu buna? Tıkladık. Level arttı herhalde bunun. Bong Choy. Bilmiyorum, ona bir bakarız. Sardı oyun ya. İşte. Güzel. Devam. Şunu aldım. Yapış. Aa, bunun enerjisi mi yok? Neyse. Şunları alalım bir. Upgrade edelim bunu bir abi. Level 2 olsun. Okey. Bunu da bir upgrade edelim. Level 3. Şu level 2 oldu. Pardon, level 1'di bu. Bunu upgrade edemiyormuşuz. Tamam. Let's go. Şeyi unuttum ya. Lanet olsun. Tamam. Şöyle koyalım.
Şöyle bundan iki tane alalım. Şuna bas. Bas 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 versin abi şundan bir. Hızlı bir şekilde. Şundan yapıştır. Tamamdır. Şundan da koyduk. Güzel, 500 oldu. Heh. Yapıştır. Ne yapabiliriz? Şu arkalara şundan koyacağım abi. Şu ön tarafa bir marul. Arkayı tokatlasın. Şundan yapıştır. Hop hop hop, sakin kardeşim. Dur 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 dur. Ver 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 abi. Şunlardan bir koyalım bir. Tamam. Güzel. Güzel. Şu boksör marullar gayet iyi. Mük. Şunu ver abi. Şunu bir kaldır abi şuradan. Şunu koy. Heh. Yapıştır. Şu savunma bitkilerimizden bir koymamız lazım artık. Şunlardan al. Şuraya iki tane yapıştıralım. Tamam. Gayet iyiyiz şu anda. Tamam. Şuraya koydum. Abi çok heyecanlıyım şu anda. Çok heyecanlandım. Heyecanlandım komutanım. Tamam. Aa, öyle mi yapıyormuş? Çok kötü oldu lan bu. <laughs> Tamam. Şöyle yapabiliriz. Savunsun. Yapıştır abi. Şundan bir koyalım. Şuna yapıştır abi. Haşırtı Black. Bir tane daha koy. Bas. İşte bu. Güzel geçtik. Şöyle koydum. Mükemmel. Abi <laughs> yanlışlıkla koydum. Artık ne varsa koyuyorum ya. Yapıştırdım. Yapıştır yapıştır yapıştır. Şundan koyacağım direkt. Heh.
Mükemmel. Evet, aldık. Gayet güzel maçtı bu arada. Bu da son maçımız olsun. Mükemmeldi abi. <sighs> Evet. Zen Garden. Yeni bir yere mi geçtik? Next level diyelim. Next level demeyecektik ya. Videoyu bitirecektim. Neyse. Arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok istiyorsanız Plant vs. Zombies serimizden. Hoşçakalın. Bay bay.